Bak şimdi siz benim günahımı alırsınız ama bak ben size söyleyeyim de sonra inkar edenler olmasın. Bugün ben cuma temizliği yapmayacağım. Çünkü ev gerçekten temiz. Yani sadece çamaşır yıkayacağım. Belki bir süpürürüm. Silme okey. Süpürdün mü? Tamam. Bir silerim yani dedim. Büyük bir temizlik yoktu. Dedim ki Gamze'ye seni dedim Kadıköy'e götüreyim dedim. Ondan sonra hem yemek yiyelim hem de dedim gezeriz biraz dedim. Neyse.
Evet dedi.
Gamze ne yaptı? Annemi aradı. Dedi ki anne dedi Kadir bizi yemeğe götürecekmiş. Hadi gidelim dedi. İkisi kuaförden geldiler. Yemek yapmamışlar ikisi de. Dedi ki annem yemekle uğraşacak dedi. Uğraşmasın o da gelsin biz de yiyelim. Şimdi ma aile yemeğe gidiyoruz. Kadıköy'e gitmiyoruz tabii ki. Dedim ki hepimizi ben Kadıköy'e niye götüreyim? Ben de baş başa gidip gezeriz diye Kadıköy'e dedim. O kaynanasına iyi gelin rolü yapacak diye onu da çağırdı şimdi.
Ya uydurma ya, uydurma ya.
Üstüne şimdi Kerem de geldi işte. Hep birlikte mahalle akşam yemeğine gidiyoruz. Ne kadar romantik, ne kadar romantik. Ama bizimki iyi gelin. Hele kesin rolleri kesin.
Ya iyi gelinlikle alakası yok.
Ha, dönüşte çamaşır